Bir. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Troll Obby oynuyoruz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, Numacher'in yaptığı oyun. <laughs> Yanımda Poyraz var. Hoş geldin Poyraz.
Buldum. Kanka bak şunu da göstereyim. Şunun üstüne çıkınca başarım veriyor.
Doğru.
Ee, e,
Hemen üstten atlıyoruz.
gel. Burada da aynı şekilde. Şöyle, şöyle, şöyle.
Ya.
Gel. Yeşil.
Evet, burada orada atlıyorduk.
Oğlum oyunun başında bug oldu. Dur. Tamam geldim.
Öyle bug'lar oluyor demişti zaten.
Biliyorum. Biliyorum biliyorum.
Lan bir saniye.
Lan oğlum neden? Oğlum bak şöyle değil mi işte?
Boşluğa atlıyor.
Aga çok minik minik hitbox'a takılıyorum. Lan nasıl? Oğlum e, bir tane daha bu kafa var geride, onu göstereyim mi? Şu duvarda içinde.
Duvar içi değil mi?
Duvarın içinde hemen yandan girince bir tane kafa oluyor. İsteyen alabilir oradan.
Buradan mı? He, boş ver.
İsteyen alabilir. Kanka direkt buraya gelince şöyle de çıkıp yukarıdakini de alabiliyorsun.
O da ha. What the heck adam.
Burada bir tane daha kafa var.
Ha. Sağdan diyor.
Ben de, ben de bilebildiğim kafaları göstermeye çalışacağım gene.
Lan.
Oğlum nasıl takıldın? Ha, tamam gel. Azıcık yürü. Azıcık yürü.
Sağdan gidiyormuş, evet.
Atla. Tamam. Gel kanka, şu almayacağım mı yukarıdakini? He?
Ha, buradan gitmiyorduk, doğru.
Kanka alacağım mı şu yukarıdaki başarımı?
Yukarıdakine doğru.
Hı, bekleyeyim ben sana.
Şimdi bu var, doğru. Bunu da alak.
Geldi mi?
Yandan gidiyorduk herhalde burada.
Evet böyle. Ama burası bizi sürüklüyordu. Neden bu böyle oldu? Sürüklemiyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Oyunu biliyordum da unuttum lan. <laughs>
Oğlum ben ilk çıktığında girdim, daha girmedim. Ondan sonra bir kere falan girdim.
Ha, üstünden atlıyorduk.
Üstünden atlıyoruz. Şurada şey yapıyorduk kanka, gel. Böyle. Kanka gel, bir tane daha başarım göstereceğim. Gel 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 gel. Gel buradan gir. Kafa var burada da. Kanka şu gri şeyden gir. Al buradaki kafayı da.
Buradan atlamayacağız.
Kanka burada şey buradan buradan buradan.
Buradan da evet.
Buradan da bir de yeşilden. Yeşilden. Buradan direkt içeriden zaten. Kanka içeriden.
Bu adamlar mal, oradan niye gidiyorlar? <laughs> Acaba?
Ne bileyim. İlk göz oynuyorlardır oğlum. Nereden bilsin adamlar.
O da var. Hoppa. <laughs>
Ya hop. Zıpla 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 zıpla.
Buradan zıplayarak. Hoppa.
Burada neydi? He, yukarıdandı. Unutuyorum ya böyle şeyleri. Lan dümdüz <laughs> koştum.
Bura en sevdiğim benim.
Kolay ya burası. Troll dedi. Dur. Bak sal sallamasyon hep bak sallamasyon hep tutuyor burada.
Bak burası.
Sen belki bilmezsin ama çok tutuyor. Dur. Tamam böyleydi. Tamam buradan böyle. Tamam.
Sallamasyon tutuyordu evet, biliyorum da.
Geçtim. Kanka o köşeler değil, bu köşelerden ya.
Daha da düştüm. <laughs> Lan. Bir saniye.
Mete diye birisi geldi yanına.
Şuradan da gidiliyordu. <laughs>
Umut, Umut sen çıkana kadar ben üç kere geçerdim oğlum. Tamam oradan oraya, tamam oradan az köşeye gideceğim. Tamam.
Heh. Burası hiç sevmedim ya.
Kanka burada bir tane daha kafa var. Burada bir tane daha kafa var.
Onu almıştım.
Gir. Ya kanka olsun, videoda gösterelim. Almayanlar vardır illa.
mister Flop. <laughs> Bak abi burayı hiç sevme, sevmiyorum ya.
Oğlum tek atıyorum lan. Lan tek atıyorum dedim, nazar değdi düştüm.
Buradan hangisiydi? Biraz üstte, üstteydi değil mi?
Hadi be. Hadi be.
Oğlum. E bence biz <laughs> boşu boşuna ne çıkıyoruz gibi. Ö, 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 böyle, böyle.
Burada kanka şey vardı. Üstte ölüyorduk herhalde.
Kanka ya kanka biz e direkt biz söyleyelim, biz çıkamıyoruz ama yukarıda şey var. Bir tane kafa var. Çıkabilen varsa alabilirsin ya. Kanka gel ya. Tamam. Burada şöyleydi.
Ha.
Şöyle. Kanka oraya atlama. Buraya.
<laughs>
Orası boş.
Göstereyim dedim be. Bra.
Ee, <laughs> buradan şöyle. Şuradan şöyle. Bu. Şurada da bir tane kafa var. Bu bayağı kolay. Şuradan şöyle yürüyorsun. Buraya gidiyorsun. Hemen burada topun içinde.
Küçüğe zıplayacağız değil mi burada?
Hayır, küçüğe zıplamayacağız. Kanka direkt görünmez blok var. Tamam, düştüm. Git oradan. Kanka öyle de değil. Kanka direkt şöyle yürüsen de oluyor ya. Boş boş yürüme.
<laughs>
<laughs> Kanka, kanka şuranın içinde işte şu topun içinde var. Bir tane.
Bunun değil mi?
Evet onu.
Bunu almıştım ben, evet. Burada arkadaşlar bu.
Evet şöyle miydi? Evet kanka bura bura bura. Kanka bak buradan şurası mı?
Video yirmi dak yirmi otuz dakika olursa bu arada ata, ata, atabilir miyim bilmiyorum. Bir saate iner.
Kanka olsun. Lan. Kanka kesersin bazı yerleri. Boş boş çok uzun olur.
Ya burada böyleydi.
Lan nasıl? Dur böyle.
Aa, burada alta doğru.
Alta doğru unuttum.
What? Nasıl lan? Heh. Şöyle. Şöyle şu tarafa. Şurada bir yerde takılıyordum ben ya. Hadi bu sefer tekte yap. Burada şuraya atlıyorduk değil mi?
Evet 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 düz düz düz.
Lan. Direkt düz.
Kanka direkt önünde görünmez şey var. Tırmanma var. Bak burada tam.
Aa, bra. Evet arkadaşlar, videoyu otuz dakika yap. <laughs>
Videoyu otuz dakika yapma challenge.
Burada ölerek. Çok güzel.
Oğlum çok ölürsen kes.
Evet tamam, dümdüz çık. Burada şey.
Mal ya bu. Aha.
Burada. Kanka direkt zıplayarak git, çok kolay. Hop hop geçtim.
What?
Kanka direkt zıpla zıpla. Dım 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 dım.
Ben buradaki olayı at şey bulamadım bu arada ya.
Kanka nasıl? Kanka bak şu bir bak geri geliyorum, dur bekle. Kanka kanka o onlardan geçmeyeceksin, anlamıyor musun? Duvarların içinden.
İşte onlardan geçmeye çalışıyorum.
Kanka dur, zıplayarak kendini yavaşlat. Bak kanka durmadan zıpla zıpla böyle zıpla, hiç zıplamayı bırakma.
Bekle, zıpla.
Ya zıp, durmadan zıpla kanka. Kanka bırakma, baştan daha girmeden zıplamaya başla. Öyle yavaş yavaş git. O da kanka, kanka durmadan duvarların içine geçeceğim.
Ha, burada değildi. <laughs>
Hiç boşluk yok kanka. Sadece duvar.
Bruh.
<laughs>
Nupluk.
Son, son bölümde senin ölümün tuttu ya.
Nupluk harbi nupluk.
Ya kanka.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Evet.
Aa.
Kanka nereye gidiyorsun?
<laughs> Harbi ya.
Ya bu oğlum tek atıyorum ben. Sen nasıl atıyorsun?
Lan ne oluyor?
Yavaş yavaş bak böyle.
Lan.
Kanka mısın burada doğru? Oğlum boş boş video. Bak kanka şey yapsana.
Durdurak mı videoyu? Ne?
Kesersin editte.
Hadi.
Bak kanka yavaş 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 şöyle. Yavaş evladım hadi.
Aa, sonunda.
Hadi. Sonunda. Fırla.
<laughs> Lan.
Lan. Neden biz füze gibi fırlamadık? Buradan füze gibi fırlıyorduk. He.
Zıpladığımız için herhalde.
O
What?
Oğlum beni uçurma. Oğlum burası mı tuttu buranın?
Evet arkadaşlar, bitti.
Oğlum beni niye uçurmuyor?
Kanka zıplamayacaksın orada.
Beni uçur.
Zıplarsan oluyor.
E, o kanka zıplamıyorum şu an.
Olmuyor.
Zıplamadım.
Adam gel dedi de bek bekleyeyim misin? Adam gel dedi.
Kanka adamı neden şey yapıyorsun oğlum?
Bir saniye, ne yapacak?
Lan ya.
Lan?
Oğlum sen orayı bilmiyor musun?
Ha.
Ya oğlum gitme dur, kafa var oğlum gizli şurada. Oğlum bak ucunda duruyor.
Evet, onu aldım zaten kafayı. on üç dakika olmuş video. O, orayı kesmeyeceğim, komik olur.
Seni bekliyorum.
Yetişmiyor, yetişmiyor. <laughs> He sonunda.
Bekliyor.
Kanka bekliyorum diyorum da gidiyorsun kanka.
Hareket et. <laughs> Şu anda
Gidiyorsun. Nereye bekliyorsun? Nereye gidiyorsun?
nereye gidiyorum bilmiyorum şu anda. Lan nereye götürüyorsun beni bu?
Ya oğlum nasıl?
Ha. Ha, oyun sonu bura mı? <laughs>
Oğlum ben gelemiyorum alo.
Aha, muzu da aldım. Yeah. Muzun elinde şey var.
Oğlum beni bekle.
Bekliyorum burada.
Oğlum beni niye beklemedin oğlum?
Burada bekliyorum seni.
Oğlum ben düştüm. Kanka ben düştüm.
Seni bekliyorum ama şu anda şeyde, muzda.
Kanka bir şey diyeceğim de hani şu görünmez yol var ya, beni orada atıyor.
<laughs> Evet.
Beni orada atıyor bildiğin.
Nasıl lan?
Ben hiç hareket etmiyorum şu an. Bak klavye mouse'u bıraktım. Atıyor, yere atıyor beni. Bak şu an yola gidiyorum. Yolun yarısında bir yerde kendi kendine hızlanıyor, düşüyor.
Kanka oyun bak herhalde.
Ka- kanka tam da neden böyle? Benim animasyon pekinden mi? Robot animasyon peki.
Olabilir mi? Bra. Ben geri geldim buraya. Bekle.
Oğlum bak. Oğlum şuradan çıkmıyor. <laughs> Neden ben ölüyorum?
Tam ortadan atlayacağım.
E kanka ben ne yapıyorum? Bak dur. Beni bekle. Tam orta şu çift
Buraları keseriz. <laughs>
değil mi? Bak tam orta burası değil mi?
Evet.
Bak tamam. Bak kanka bana bak. Bana bak. Bak ba- bana bir yerden bak.
İzliyorum.
Ben neden burada durdum?
Ee. <laughs>
Bak kanka sen oradan gidiyorsun ya. Benim aa sonunda lan olmadı bir şey.
Aa, düzeldi.
Düşmedim. <laughs> Sonunda.
Bunu kesmeyiz bu arada. Bu kalsın böyle. Bence.
Bilmiyorum. <laughs> Lan düştüm.
Lan.
Lan oğlum oyunun başındayım baksana bir.
Bitireyim mi videoyu?
Kanka bana baksana.
Kanka oyun <laughs> gördüm.
<laughs> Görüyor musun?
Kanka reset atarsan düzeliyor.
Zıplıyorum. <laughs> Biliyorum. Aga. Eee <laughs> oğlum neden
Şu Roblox'taki uf ses ses gel daha iyi güzeldi ya. İyice bozdu.
düzeltebiliyorsun aslında. Dü- düzeltebiliyorsun.
Düzeltebiliyoruz evet. Dosyalar falan değişti.
Ama ben hiç uğraşamam.
Ben oraya eski şey koyacağım. <laughs> Nükleer bomba. <laughs> Samet Karataş şey koyduydu ya.
Ya bak gene oldu kanka, yemin ederim. Benim animasyon pekte bir şey var. Bak kanka sen benim gerimden gelsene bir.
Gel videoyu bitirek mi?
Kanka hayır hayır sen benim gerimden <laughs> gel bir.
<laughs>
Göstereceğim. E, istersen burada ya bak. İstersen buraları kesersin ama kanka vallahi bug var. Yemin ederim.
İlk sen git, ilk sen git.
Bak gel kanka. Bak izliyor musun?
Orası mıydı? Evet.
Bak gidiyorum. Normal dümdüz gidiyorum değil mi?
What?
Oğlum nereye düştün? Bak dümdüz gidiyorum.
Seni izliyorum evet orada.
Bak kanka. Avatar bak kendi kendine koşuyor düşüyor. Gördün mü?
Lan.
Gördün mü?
Evet. Nasıl oluyor lan o? Ya senin pekte bir sorun var.
Bak sende olmuyor. Animasyon pekinde mi bug var acaba ya?
Ya bu Numacher abi inşallah bunu görür, düzeltir.
Bak, robot animasyon pek. Kanka direkt sen buraya gel bence, ben oraya gidemem ya. <laughs> Ben de bug.
Tamam ben reset atayım burada.
Kanka gel şurada bitirek. Geriye gel, geriye geriye geri.
on altı dakikadan sonrasını kesebiliriz.
Kanka gel buraya. Kanka baştayım.
Neredesin lan? <laughs> Ha, orada mıydın oğlum?
Mer- merdivendeyim oğlum.
Ben de nereye gidiyor dedim.
Kanka tamam buraları kes, şuradan bitiş yapacağız işte öyle. Kanka yanımda düz dur düz.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.